Mevlüt amca selamünaleyküm. Her zamanki yerini almışsın maşallah. Hayırlı cumalar diliyoruz. Evet, Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Bu da sizlerden hatıra kalsın. Cemalettin hocam maşallah hayırlı cumalar olsun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Bugün okuduğum ayet-i kerime bizlere kul olmayla ilgili bilgiler veriyor. Kulluk, Allah'a kulluk. Nasıl bir kulluk? Allah'a kul olmayla ilgili inşallah sohbetimizi namaza kadar sürdüreceğiz. Mevlamız istifade edenlerden olabilmeyi hepimize nasip eylesin. Yerine koyması, Allah'ın yüceliği, azameti karşısında duyulan saygıdan dolayı bir ürperiş içerisinde olmaktır.
Sen de al bakayım.
Yani beni yaratan bir Allah var. Ben neyim ki? Ben yeryüzünde ne kadar bir varlığım var?
Maşallah.
Şöyle dünyaları, galaksileri düşündüğümüz zaman, tutulduğu zaman bu durumdan razı olmaz. Böyle kişilerden olmayın diyerek Peygamber Efendimiz bizleri uyarıyor. Böyle bir duruma düşmekten Mevlamız bizleri muhafaza eylesin inşallah kıymetli kardeşlerim. Yine başka bir ayet-i kerimede "Kul mâ ya'be'u" derken Rabbimiz diyor ki, de ki, ey Peygamber de ki, kulluğunuz ve niyazınız olmasa Allah size ne diye değer versin?